Etmiyorum ablacığım.
Abla ben sana inanamıyorum ya.
Ben de sana inanamıyorum. Ya evimizden çantamızdan para çalınıyor. Umurunda bile değil.
Ya ne biliyorsun onların aldığını?
Kim almış olabilir?
Bilmiyorum.
Ee,
Ya bu insanlar hırsız değil, tamam mı abla? Ya belki başka biri aldı, başka bir şey oldu.
kim?
Ya sen nasıl emin olmadan görmeden insanları suçlayabiliyorsun ya?
Derin. Şimdi gidiyorsun. Bu işi onlara soruyorsun.
Sordum zaten.
Sormamışsın. Ayşim sana kızmış, sen de susup telefonu kapatmışsın. Şimdi git o parayı geri getir.
Ben öyle bir şey yapmam abla.
Öyle mi? Tamam. Biz senin sevgilinle aranı bozmayalım Derin. Ben hallederim. Aa, ya da babama söyleyeyim, o halleder.
Abla.
Bana başka çare bırakmadın Derin.
Nereye? Abla. Of.
Tamam mı? Hadi Altan.
Aa,
Teyzeoğlu.
Ne haber Atom? Gidiyor musun?
biz bir karar aldık.
İnanır mısın? Evleniyoruz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun da. E zaten evlenmeyecek miyiz?
Ya oğlum bizim aileyi biliyorsun. Belli olmaz.
Haklısın, sen de haklısın.
Sen ne yaptın? Hallettin mi o meseleyi?
Ne meselesi?
Bilmiyorum.
Ne meselesi ya?
Ya aramızda bir şey var. He.
Konuştum.
Konuştun.
Konuştum.
Bence de. En doğrusu.
Atakan.
Serna.
Ee, dışarıda o gelir. Görüşürüz Miran.
Görüşürüz.
Ya. Teyzeoğlu. Bak her ne olursa ha. Ben yanındayım yani.
Biliyorum.
Kurs mu? Yani dersle ilgili bir şey mi oldu?
Yok dersle ilgili bir sorun yok.
Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Sen bilirsin.
Kim?